Çok eğlenceli bir mod ve yepyeni bir özellikle geliyoruz. Ana sayfadayken parmağınızı sağa veya sola kaydırarak medya modunu açıp kapatabilirsiniz. Grid görünümdeyken video veya gönderileri üzerlerine basılı tutarak izleyebilirsiniz. Video veya görsel detayına girdiğinizde ekranı kaydırarak tüm gönderileri peşi sıra izleyebilirsiniz. İçerikleri beğenmek için ekrana çift tıklamanız yeterli. Gönderi detayına daha fazla gör seçeneğiyle erişebilirsiniz. Medya modu açıldığında tüm gönderiler yalnızca görsel, GIF ve video içerikleri şeklinde görülecektir. Ve trendler. Trendler sekmesinde ise gündem olan tüm gönderileri görebilirsiniz. Medya modu açılıp kapandığında trendler sekmesi değişecek, medya ve gönderi görünümü şeklinde ayrılacaktır. Medya içeriklerini liste veya grid görünümde görüntüleyebilmek için ayarlar sayfasından düzenleyebilirsiniz. NSosyal'inizin açılışını medya modu veya gönderi modu ile tarzınıza göre ayarlayabilirsiniz. NSosyal'i birlikte geliştiriyoruz.